Şöyle düşünün, herhangi bir problem yaşadınız. Ailenizin fertlerinden çok sevdiğiniz bir kişiyi kaybettiniz. Veya ticari noktada çok büyük mal varlığına sahipken, imkanlara sahipken bir anda bir sıkıntıyla birlikte sıfırladınız, iflas ettiniz. Veya başka başka sıkıntılar. Bu sıkıntılar öyle ki bir Müslümanı intihar edecek seviyeye, bir kardeşimizi tamamıyla hayattan küsecek, bu hayatta yaşama gayem kalmadı, bu hayatta yaşamın artık benim için bir faydası söz konusu değil sözlerini ifade ettirecek bir seviyeye gelebiliyor. İşte bunu aşmada en etkili yöntem. Kıymetli kardeşlerim, bu hayatta hangi problemle, hangi sıkıntıyla karşılaşırsak karşılaşalım, her zaman aklımızda bulunması gereken mesele nedir biliyor musunuz? O da Allah'ın bize bahşetmiş olduğu en büyük nimet olan iman nimetidir. Yani hangi sıkıntıyla karşılaşırsanız karşılaşın. Bu dünya hayatı üzerinden bakacak olursanız sıkıntıya düşersiniz. Fakat Allah'ın size bize bahşetmiş olduğu bu iman nimetini düşündüğünüzde, yani evet bu dünyada problemlerim var ama ahirete yönelik, hatta bu dünyada da en büyük nimet olan ve ebedi hayatta beni ebedi azaptan kurtaracak, ebedi rahmete sevk edecek olan, o mutluluk efendim dolu hayata girmeme sebep olacak olan iman nimeti bende düşüncesiyle birlikte her olayı değerlendirdiğinizde şu dünyada karşılaştığımız sıkıntılar emin olun çok çok daha asgari seviyeye inecektir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.